Bi merhaba daha deme, sorunum gece ışıksa yat deme. Beni bir rahat bırakın, kimse muhattabım değil, uzatmayın. Güneş ellerimde, yok payın. Yetenek benimle yer kapın. Bu iyi gelse de belli değil yarın. Yaramaz ki her zaman yaşın ya.
Tecrübeyi dayalı bu planlar.
Belalar sizi bulsun, bana lazım dualar. Kurtuluş gelir bir gün kattığında bir anlam. Kaçamam, her şeyi istiyorken yaşamak. Piyango değil ama müzik param olacak. Fazla garip ortam, itici suratlar ve kalmaz hiçbir türlü heyecan. Yaşattığını bulursun o karma sanki düşman. O gün geldiğinde sen benim yüzüme bakamayacaksın. Her hayalim yara dolu, ellerimde para dolu. Bunu hissedemiyorum çünkü bıraktım bu boku sana. Olurdum ikonun ama çıktığında dedikodun. Ya başarı zamanla değil tehditle olur. Bir şey istemek değil ki irdelemek asıl konu. Bunu başardım ve anlatacağım bir şarkıda sonu. Sokma artık, yoruldum bu hayatımda tanıdığım en kötü oyumdu. Niyetim iyi fakat iyi de konuşamam. Aynada yansıyamam, kendimle konuşmadan yapamam. Bir tek güven yaratan sana olamam yaradan. Ya kendi kendime yem olan free olarak devam ediyor hayat. Görmedin daha da bak, yapamam sana hata. Da atı çıkacağım ulan da. Yapamam, görmedim bak gözlerimde kanda. Elimde yorulmadım bunları ben yazmadan. Yapamam sizin için hiçbir şeyi travmadan ya da bir şakadan. Uçtum ve kelebekler istedi bak almadan. Yanıma kaçmam, yanına kaçmam. Yanına kalmaz hiçbir dua anlam. Katamam anla, göremem asla. Bak duvarda çizili var resmine bu anlam. Gerçekten yoruldum lan. Ya ya Zamos'un dedikodusu çıkmış olan ya. Görmedim anla, katamam anlam hayatıma hala. Neden olur bir travma? Ya ya. Gerçekten travma yaşattın hayat. Bana bak da ya, atladım uçurumdan.